Evet, şu anda Hauptbahnhof'tayız. Hauptbahnhof hemen tren istasyonunun yanındaki bölgede bir bıçaklama ve yaralama haberi aldık. İhbar üzerine olay yerine geldik. Polisler şu anda burayı tamamen çevirdiler. İçeri sokmuyorlar. Olayın gelişimiyle ilgili bilgileri sonradan aktaracağız. Evet, hemen merkez Hauptbahnhof tren istasyonunun yanındaki yerde yaralama olayı var. Şu anda sekiz ağır yaralının olduğu bilgisi geldi. Olay yerini bu şekilde çember içine aldılar. Şu anda Hauptbahnhof'tayız. Burada bugün büyük bir olay meydana geldi. Bıçaklama ve yaralama meydana geldi. Şu anda olay yerine çok sayıda ambulans, itfaiye, güvenlik görevlileri geldi. sekiz kişinin yaralandığı bilgisi geldi. Biz de olay yerinde gelişmeleri takip ediyoruz. Yaralılar ambulansla ilk tedavilerini yapıldı. Bazıları hastaneye kaldırıldı. Olayın sebebiyle ilgili henüz net bir açıklama yapılmadı. Bekleyişimiz sürüyor. Son bilgilere göre yaralı sayısının on ikiye çıktığı öğrenildi ve bıçaklı saldırıya karışan otuz dokuz yaşındaki bir kadının tutuklanarak gözaltına alındığı bilgisi verildi.